Gizli duvar. Buradan bir yerden benim Selen'e gid. Çok acayip. Vallahi çok acayip. Yeminle çok acayip ya. Kapılı kapılar. Oh. Lan şundan bir kurtulsam. Hah. Tamam, bundan kurtulduk. Şimdi Crucible'dayız. Beta Kritik kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Elden Ring oynamaya devam ediyoruz tüm hızıyla YouTube ve Twitch platformlarında. Şimdi ben çok büyük bir hata yapmışım arkadaşlar. Selen'i quest'ini bitirmişim ve Selen quest'ini bitirdikten sonra yapacağımız bazı işleri yapamamışım. Dolayısıyla Divine Tower'a ulaşamıyorum. Liurnia'daki Divine Tower'a maalesef ulaşamıyorum. Selen quest'i değil, Ranni quest'i. Selen quest'i yapacağım birazdan, o yüzden böyle konuşuyorum. Ranni'ye e, şu anda ulaşamıyorum arkadaşlar ama Ranni uzun bir yolculuktan sonra tekrar görüşeceğimizi söyledi. Umarım tekrar görüşebiliriz ve ee, şey yapabiliriz. Nedir o? Ee, eksik kalan kısımları yapabiliriz. Şimdi burada bir evet gizli duvar var. O duvara giriyoruz. Burada bir Selen'le konuşacağız. Selen nerede lan? Burada Selen'in olması lazımdı arkadaşlar ya. Of. Bu ne? Selous Puppet do not touch diyor. Şurada bir yerde Selen olması lazımdı ya. Onun dışında ne yapacağım bilmiyorum.
Allah Allah. Orada değil miydi o be? Kalk be adam. Acaba neredeydi? Yoksa aşağıda mı? Burada mı yoksa? Burada bir yerde mi var yoksa? Gizli duvar. Buradan bir yerden benim Selen'e gidiyor olabilmem gerekiyor ya. Şuradan mı acaba? Buradan mı olması gerekiyor? Ya şuralardan bir yerden benim Selen'e gidebiliyor olmam gerek. Araştıracağım bakalım. Şu kısma bir bakayım. Eh arkadaş be.
Burası diyeceğim ama. Buradan gittik, burada selen melen yok. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye diye diye kafayı yedim iyice.
Doyurucu iki bisküvi arasında tam tadında krema.
Tam tadında kremaymış.
Hello guys, Luna here, welcome back to another Elden Ring quest guide walkthrough video.
Sus be.
And today we're going over the entire quest line for Sword quest here involving Gowry and Millis. Is not her body, but only a projection, and she asks you to find her body for her, which is what we're going to do next. To the fourth Church of Marika and to the Witchbane Ruins to find Sellen shackled in a cellar.
Tamam.
Now, if you hit her and she has turned against you, because a lot of people have found her already and tried to free and inside of these ruins, behind another secret wall on the inside, is another Sellen.
Witchbane Ruins. Tamam.
Give her the prime wall on the inside is another Sellen.
Neresi orası lan?
Now from here, travel to Rally's Rise, head just a little bit down to the left and find some ruins. You will have to jump up and down to reveal the secret staircase.
Sola doğru.
And inside of these ruins, behind another secret wall on the inside, is another Sellen. Give her the
Bir tane de şey varmış. Dur bakayım. İnşallah olur. Hani de sanırım gizli duvar var. Bu tarafa doğru mu acaba ya? Şu tarafta bir yerde olması lazım. Bir saniye. Acaba burada bir yerde mi? Galiba burası. Diyeceğim ama burası da değildir. Olsa şaşardım, burası da olsa şaşardım ya.
Ah, well done. Very well. Knowledge, I doubt, if you put your mind. You wish to be well?
Oh. Carrion Phalanx falan veriyor bu.
Begging for a... The so it's...
Nefeli diyelim.
I may have expected to. You break your official fine and well. You trick me. I believe that you yearn. Well, but perhaps.
Yani şu anda ne yaptığımdan hiçbir haberim yok ha. Aa, bu neymiş lan? Finger Maiden, Terolin Puppet. Dur bakayım. Spiritlerde ne var var? Alalım bunları. Receive lan.
Begging. The
Ne aldık ne gitti hiç bilmiyoruz vallahi billahi. Şimdi. Şurası şey. Onun kapı çıkışı nerede be? Heh. Oranın kapı çıkışı şuradan sola gidiyorduk. Ha, şöyle bir yerlere mi gideceğiz ya? Şuralarda bir yerde mi acaba ya? Öyle merdiven çıkmıyorduk ki be. Şeyin içinde mi acaba? Bunun içinde mi? Şey var. Bir saniye, bunun içinde de mi gizli duvar var ya? Galiba öyle. Yok.
Ya arkadaş burasını gösterdi ya be. Varmış. <laughs> E, ne yapma konuşmuyor bizle? Konuşsana be. Niye konuşmuyor lan bu bizle? Niye bu böyle kalmış bu be? Of arkadaş, vallahi billahi içim şişti ha. Neden bu böyle ya? Ay quest line'ına da. Bir yerde bir adam mı olacak? Ne olacak? Bir şeyler mi olacak? Bir şey bilmeden yapmak ne kadar zor ya. Aha. Burada da boss açıldı ha. Buradan da şimdi boss çıkacak. Burası neden böyle oldu? Karman çorman. Çok acayip. Vallahi çok acayip. Yeminle çok acayip ya. Kapılı kapılar. Oh. Açık kapalı kapılar açılmış. Red Hot Wet Blade. İyi. Bari buradaki boss'u geçelim mi? Selam Quest'e girmeye çalışacağım ama buradaki boss'u geçelim. Nasıl Radahn'dan sonra galiba böyle oldu. O da gitti. Bir bu eksikti. Bir bu şövalye eksikti.
Dur dur. Redman Knight Armor aldık. Bari burayı araştıralım. Smiling Stone altı aldık. Peki. Burada da arkadaş Crucible var. Bir de şey var. Evet, gidelim bakalım. Misbegotten Warrior'la Crucible var. Lan ikisi de zor be. Evet. Boss'a gidiyoruz. Şimdi şu Mix Wondrous Physick diyelim. Bunun yerine neyi alalım bak. Maksimum H P'yi artırsın hadi. Zaten o kadar rünümüz yok. Evet, gidiyoruz. Charmimy. Lan şundan bir kurtulsam. Hah. Tamam, bundan kurtulduk. Şimdi Crucible'layız.
Dur lan. Geçeceğiz lan. Allah ikimiz birden sağlam girdik ha. Evet. Ruins Great Sword aldık arkadaşlar. Kolaymış lan, o kadar da zorlamadı bizi. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Selen'e gidecektik, gidemedik. Ne yapalım? Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. on saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.